Kanalda bunca zamandır konuşmadığımız ve aslında asla konuşmamamız gereken bir konuydu. Farkındayım, bir sürü insanın dikkatini ve büyük ihtimalle de ters tepkisini çekecek. Genel olarak da ters tepkiler alacak bir durum. Neden Türk dizilerinin çok iyi olduğunu düşünüyorum? Sorması bile zor. Malum kanalda hiç bu tarz bir konu hakkında konuşmadık. Kertenkele, Hakan Muhafız ve hatta Akıncı gibi harika yapımlardan sonra Türkler olarak ne kadar güzel yapımlar yapabildiğimizi kanıtladığımızı ve gelecekteki potansiyelimizi herkese gösterdiğimizi düşünüyorum. Ama aranızda hala bundan emin olmayanlar vardır. Tam da bu yüzden onları durumu daha iyi açıklayabilmek için bu videoyu yapıyorum. Karşınızda Türk dizileri neden harika? İyi seyirler.
Gelirken ekmek alabilir misin acaba?
Kaç tane ekmek alayım?
Madde 1. Cidden videoyu açan ve buraya kadar gelenler için saygı duruşunda bulunuyor ve sizi rickrolladığım için özür diliyorum ama bu video ne yazık ki aradığınız Türk dizisi övme videosu değil. Zaten şaka olduğu anlaşılmıştır ama eğer çok uzak bir gelecekten geliyorsanız lütfen aşağıdaki açıklama kısmına inin ve videonun yayınlandığı tarihe bakın. Yine de her şeye rağmen Türk dizilerini ama yeni olanları savunacaksanız buyurun. Eskilerden iyi olanlar olduğunu zaten biliyorum. Baştaki kısım işin mizahi kısmı sonuçta. Her şeye rağmen video bitmedi mi? Niye geride bir ton dakika var diye merak ediyorsanız da...
We're no strangers to love. You know the rules, and so do I. I feel commitment's what I'm thinking of. You wouldn't get this from any other guy. I just wanna tell you how I'm feeling. Gotta make you understand. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you. We've known each other for so long. Your heart's been aching, but you're too shy to say it. Inside we both know what's been going on. We know the game and we're gonna play it. And if you ask me how I'm feeling, don't tell me you're too blind to see. Never gonna give you up, Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you. Never gonna give, never gonna give. Never gonna give, never gonna give. We've known each other for so long. Your heart's been aching, but you're too shy to say it. Inside we both know what's been going on. We know the game and we're gonna play it. I just wanna tell you how I'm feeling. Gotta make you understand. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie.